Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Google hesap geçmişini temizlemeyi göreceğiz. Google'ı açtık. Şimdi 3 nokta simgesine tıklayacağız. Tıkladıktan sonra geçmiş yazısına geliyoruz. Kısa yol tuşu olarak Ctrl H. Tarama verilerini sil. Sil dedikten sonra temel ve gelişmiş olarak 2 adet tarama verilerini silme kısmı var. Tüm zamanlar var. Gelişmiş kısmında ise alta inelim. Uygulama verilerini, site ayarlarını, form otomatik doldurma verilerini, şifreleri komple silebiliyoruz. Tüm zamanlar, zaman aralığımız. Verileri sil diyebiliriz. Yani bu şekilde verileri temizlemiş olduk. Geçmiş kısmına bakalım. Evet, şimdi geçmişimize ait hiçbir şey kalmamış burada. Tertemiz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.